Merhaba arkadaşlar. Bugün A B C kadar kolay oyununu birlikte görelim. A B C kadar kolay oyunu arkadaşlar, A, B ve C harfleriyle oynanan bir oyundur. Strateji oyunudur, deneme yanılma oyunudur arkadaşlar. Bu oyunda kurallarımız çok basit. Birinci kuralımız şu. Her satırda ve sütunda A, B ve C harfleri birer kez yazılır. Peki burada bir, iki, üç, dört tane boşluğumuz var ama bizim üç harfimiz var. Bu demek oluyor ki boşluklardan bir tanesi boş kalacak. Kutulardan bir tanesi boş kalacak. İşte biz o boşluğa da X koyacağız. Yani bir boş kalma işareti koyacağız. Kenardaki ipuçları kullanılır diyor. Bunun anlamı da şu arkadaşlar. Kenardaki ipuçlarının anlamı, bu taraftan baktığım zaman A harfini göreceğim. Buradan baktığım zaman B harfini göreceğim. Veyahut da şuradan baktığımda C harfini göreceğim. İşte kurallarımız sadece bu kadar ve hemen oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyuna başlarken aynı harflerin kesişim noktalarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin burada buradan baktığımda C'yi göreceğim. Şuradan baktığımda da yine kimi görmem gerekiyor? C'yi görmem gerekiyor. O halde burası C olur. C dışında A, B ve benzeri bir şey yazdığımda burada hiçbir şey göremem arkadaşlar. İstediğim harfi bulamam. Dolayısıyla burada da yine A harfi gelir. Şurada yine C gelir. Buradan da A gelir. Bunlar bizim kullandığımız ilk ipuçları. Her zaman bu köşeler böyle değildir arkadaşlar. Zaten varsayım üzerine deniyorsunuz. Yanlış yaptığınızda tekrardan cevaplarınızı ya da yerleştirmelerinizi silip baştan denemeniz gerekiyor. Şimdi bu satırda A ve C'yi yazdım. Geriye kimi yazmam gerekiyor? B'yi. B'yi buraya yazdığımda buradan C görünmez. Ama buradan B görünmesi gerekiyor. O halde burası boş kalır. Burası da ne olur? B olur. İşte bu ilk satırımızın tamamlanmış hali. Bu şekilde oyuna devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu sütunda A'yı ve C'yi yazdık. Kimi yazmadım? B'yi. B'yi burada yazdığımda buradan A'yı göremem. O halde B mecburen buraya gelecek ki buradan B görünsün ve bu grubu tamamlamış olalım. A, B ve C. O halde burası da boş kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer de yukarıdan bakalım. Bakın A ve C'yi yazmışım. Kim yok? B yok. Yine B buraya gelemeyeceği için, çünkü C'yi görmem gerekiyor buradan. Buradan B görünebilmesi için buraya mecburen B yazıyorum arkadaşlar. İşte bu satırı da tamamlamış olduk. Aynı şekilde şu sütunu da tamamlayabiliriz. Nasıl? A'yı ve C'yi vermiş. Kim yok? B yok. B'yi buraya yazdığımda buradan A görünemez. Dolayısıyla buraya B gelemez. Grubu tamamlamak için buraya da mecburen B gelecektir. Zaten buradan baktığımda da B görünüyor.
Bu şekilde bu sütunu da tamamladık. Şimdi gelelim orta kısımları doldurmaya. Şimdi orta kısımda arkadaşlar buraya B yazdım. Kim yok bu satırda? A ve C yok. Buraya C yazarsam bu sol taraftan bakışımda C görünür. A görünmez. O halde burası mecburen A gelir. Zaten grup A, B ve C'den oluştuğuna göre burası da C olur. Dolayısıyla B, C buraya mecburen A. Burada A, B ve C. Çözümü kontrol edelim arkadaşlar. Bakın buradan baktığımda C'yi görürüm. Buradan baktığımda B, C, C, A. Buradan B, buradan A, buradan da A. Buradan bakıyorum boşluğu geçtim. C'yi görüyorum. Buradan B'yi görüyorum, C'yi görüyorum. Aynı şekilde buradan da C'yi görüyorum. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu oyunun A, B ve C kadar kolay denmesinin nedeni ilk olarak A, B, C seviyesine başlaması. İsterseniz bunu A, B, C, D, E, F gibi büyütebilirsiniz ve tabi o zaman stratejiler daha da zorlaşacaktır. Ee, güzel bir oyun, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.